Benim en sevdiğim, onlarınsa en sevmediği kısma geliyoruz. Ufaklığı burada yem vaadiyle kandırıyorum ve tabii ki de elime alıyorum. Ve o da tabii ki de yerinde durmuyor.
Ve benim onu yerine götürmeme fırsat vermeden elimden uçuyor. <laughs> Bir daha izleyelim. Hop. <laughs> Biraz sabırsız ufaklık. Sonrasında hiçbir şey olmamış gibi zaten ilerliyor.
Damlayan suları sildikten sonra büyük kapluşu aynı taktikle kandırıyorum. O sıra ufak da kanıyor. Ben elime alınca tabii kaçıyor. <laughs> Büyük kapluşu tabii daha dikkatli tutuyorum. Olabildiğince parmaklarımı koruyorum. <laughs> Biraz fazla büyük tosbağa. Sonrasında onu yuvasına geri bırakıyorum. Büyük kapluştan damlayan suları da temizledikten sonra ellerimi bir güzel yıkayıp dezenfekte edip günlük hayatıma geri dönüyorum. İyi.